Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere dışarıdayım ama bugün alışveriş videosu olacak. O zaman hadi alışveriş başlasın. Şu anda annem yine bir <laughs> sebze alışverişi yine yakaladık.
Lahana.
<laughs> Bu sefer lahana alıyoruz. Çok güzel görünüyor bu lahanalar. Ben bayağı sevdim yani, öyle söyleyeyim. Annem halen bir lahana seçemedi.
Elimde şu var, seçemedim.
<laughs> Tamam, onu bana ver. Bana ver, sen seç. Casi, ver elime ver. Şimdi arkadaşlar aldım annemin elindeki poşeti.
Poşeti gördünüz mü?
Poşeti arıyoruz ama yok.
Ben göremedim.
<laughs> Bu çok güzel. Marulun güzelliğine bakar mısınız? Böyle sanki çiçek gibi açmış değil mi?
Ee?
Ay çok güzel. Heh, bakın nasıl taptazeler. Meyve sebzeyi çok severiz. Yeşillik olmazsa olmazdır.
Ay ben
Yani. Hemen annemi şöyle geniş profilden alıyorum. <laughs> Aklı karıştı ne alacağım diye düşünüyor. Şu an ben annemi kaybettim. Annemi <laughs> arıyorum. Annem nerede? Yasin neredesin? Aa, annemi bulamadım ya. Tüh. Beni çağırdı ama gidemedim ki. Şu hediye paketini almakla meşgulüm. <laughs> Annemi buldum. İki saattir annemi arıyordum. O da yufkalarla meşgulmüş. <laughs> İyi ki yakaladım, buldum ya. Şimdi niye uzaktan okuyor derseniz yakın problemi var. <laughs> Gözlük lazım ama gözlüğü yok.
yaşasın şeyimizi de aldık.
Her şeyi aldık.
Yufkamızı aldık. Bak güzel güzel bir şey yapalım.
Evet, yufkamızı aldık. Güzel bir börek yapalım. Bu arada arkadaşlar o hediye paketi vardı ya, onu annem bana aldırdı. Şu anda annemi buradan çıkartamıyorum. Çünkü tavuk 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 yiyeceğim diyor.
Ya ama çok güzel.
<laughs>
Gerçekten çok güzel. Beğendim ben.
Ya tavuk diyor, bir, bir, bir tane diyor, bir tane olsun yiyeyim diyor.
Ay.
Ama dedim ki yani zaten yiyeceksin. Saat de şu an gerçekten erken yani. Çok saat erken.
Karnım acıktı, ne yapayım?
Karnı acıkmış.
Ama bu da diyor erken diyor. Ama benim karnım acıktı.
Ama erken erken ne?
Bana ne, bana ne, bana ne?
<laughs> Galiba tavuk yiyecek. O zaman ben bir kapatayım. Bir tavuğunu alsın yesin. Tamam mı arkadaşlar? <laughs> Geliyorum iki dakika sonra. Yemek bölümüne geldik. Yine annem dayanamadı böyle güzel yemekleri görünce. Ve taptaze kokuları da var ya, öyle bir güzel kokuyor ki anlatamam size.
Ay.
Şu an ekmeğini aldı, yemeklerini aldı. Şimdi kendisi yiyecek, kaşıklarını da alsın. Şu an ödemeyi yapıyoruz. Evet. Aldık ve gidiyoruz şimdi.
Bunlar böyle
Arkadaşlar şu anda annem e, soğanları küp küp doğruyor. Tabii ben doğrayamam.
tabii küçük küçük doğruyor.
Ben tahta kullanacağım ama annem yetenekli bu konuda, öyle söyleyebilirim size.
Aynen.
<laughs> Anne tabii ay.
Ben herhalde bitiremeyeceğim bu soğanı vaziyete göre.
Aynen ama şu an gözlerim yanıyor.
Ben dedim bunu başta şey yapaydım.
Ne?
Başta doğrayaydım böyle.
Hayır arkadaşlar, ben bilerek başta doğramasını istemedim. Çünkü sizler görün annem nasıl güzel soğan doğuruyor.
Başta doğranırdı.
Şimdi e, salçasını ilave edecek annem.
Sen şey yap. E, şunları aç bakayım. Salça evet atacağız. Dur.
Ama hani ben ıspanak doğrayacaktım.
Zeytinyağı. Ta o yeter. Bu, bu yeter.
Tamam. Ama bu kırmızı pul biber.
Sen tamam mı?
Ay gözlerim yandı.
Ver ver bana ver sen bana ver.
Yaktı gözlerimi soğan arkadaşlar.
Heh, al bakayım.
Ağlıyorum.
Al çocuğum. Yavrum şunu az at.
Anne ondan biraz az atsak ya. Sen çok atıyorsun.
Aha, az at.
E, şimdi baharatlarını ek ekliyoruz arkadaşlar.
Ama güzel olur. Şunu at.
Ay o da düşecekti.
Zerdeçal olmazsa olmazımız.
Annemin zerdeçalı, zencefili.
At at, onda korkma.
Annem çok atar da ben çok atmıyorum.
Biraz at.
Anne yeter.
Annem tatlı olur.
Vallahi yeter.
O ne kız?
İyi al birazcık daha atayım.
At at. Uy, ya, ya baharat attı.
Şu an karabiber. Ay gözlerim gerçekten yandı. Evet. Biraz da karabiber.
Bir şey olmaz. Alışırsın. Hiçbir şey olmaz.
O, o da pul biber. Toz biber yok.
Bu da pul pul.
Pul mu toz mu? Pul biber oluyor aynen.
Pul. Yağımız, yağımız. Aç bakayım.
Yağımız. Annem zeytinyağı kullanıyor yemeklerine.
Salçamızı da attık.
Hı hı. Böyle hemen yağ.
Dök bakayım.
Kapağı da yere düştü ama olsun. Yeterli mi bu?
Yo yo dök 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 şöyle. Ha, daha harman edeceğim ondan.
İyi mi?
Yeter.
Tamam.
Bu kadar zannedersem yeter. Bunları bir harmanlayacağız.
Ben de tekrar doğrayayım. Annem harmanlıyor. Arkadaşlar hemen size bir e, gösterelim.
Ama güzel oluyor. Bak böyle yapılırsa güzel olur.
Annem, annemin şu anda yaptığı.
Önce soğanı şey yapacağız. Yavrum sen ağlamışsın.
Evet gözlerim çok kötü oldu ya. Vallahi yandı.
Şimdi bunları ne yapıyoruz?
Yeter mi onlar?
Bunun içine atıyoruz.
Hemen. Ben onu size yakınlaştırayım. Yakınlaştırayım bir bakın.
Neyi? Neyi? Bunu mu diyor?
Bir daha söyle.
Bunun özelliği elde harmanlanması.
Evet arkadaşlar. Anne peki o kadar...
Gerçekten ama soğanımız böyle az olmayacak.
Hı hı.
Orta.
Yani orta ne çok aşırı soğan olacak ne aşırı soğansız.
Tabii.
Ama soğanı az koyarsanız pek annem lezzetli bulmuyor. Hani bizim damak tadımıza göre.
Bence benim bizim damak tadımıza göre.
Sizinkileri bilemeyiz.
Hı hı. Aynen öyle.
Şimdi annem güzelce harmanlıyor. Güzelce harmanladığınızda lezzetleri birbirlerine geçiyor ve çok çok daha lezzetli oluyor.
Tabii. Hafif şöyle hafif ara ara sıkacaksın.
Aynen.
Ki hem yumuşasın hem lezzeti
Bakın şöyle yakından gösterelim. Evet, çok da lezzetli duruyor.
beraberinde getirir. Bunu çok.
Evet, annem itinayla börekleri yağladı.
Hı.
Şimdi iç harcını koyacağız içerisine.
Aynen.
Evet, şu bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor.
Dur şimdi. Ay güzel.
Evet.
Ispanağı ben bilmiyorum, herkes seviyordur.
Hmm.
Yani sevmeyen de vardır, seven de vardır.
Yani sevmeyen de vardır. Mesela peynirli böreği çok sever ama patatesli böreği orta seviyor anne.
Şimdi yavrum bu bu elle konulur, kaşığıyla ben sevmem öyle ya.
E tamam koy. Öyle yap. Hani nasıl rahatsan, nasıl rahat ediyorsan öyle yap.
Yani evde yapılan bu sonuçta. Ben böyle rahat ediyorum.
Yani.
Böyle alıyorsun.
Şimdi roll olacak, tepsiye dizecek. Tepside işte böyle bir yağlı kağıdımızı e, tepsinin boyutuna göre ben kestim hazır olsun diye.
Dur hadi. Ya bunu var ya salata olarak yiyin yani.
Salatası da çok güzel oluyor.
Çok güzel. Bak benim de yaptığım tarzda yapın.
Hı hı.
Tadına bir bakın.
Şöyle mi kapatıyorsunuz?
Şu şekilde yiyin ama zeytinyağı olacak.
Şöyle mi kapatıyorsun?
Kenarına bakayım mı yavrum? İyi mi yaptım?
Bak olur.
<clears throat> Biraz bol olsun biliyor musun?
Hmm.
Tabii. Hatta şuralara da atalım.
Evet.
Dur bir dakika. Şunu şöyle yapmamız lazım.
Hmm, kenar kısımlarını da e, yumurtalıyor. Çünkü
Kenarına yapmadığım zaman, katladığım zaman oralar hep kuru olacak.
evet, kuru oluyor ve sert oluyor. Hani öyle söyleyeyim.
Hmm, hiç iyi olmaz.
Çok fazla dökerseniz e, ne diyorsun anne?
Hep yağlayacağım. Bu sefer de
Çok bulamaç gibi oluyor.
aynen.
Aynen. Çok fazla dökmeyin. Kıvamı olursa güzel.
Yavaş yavaş böyle sarılacak benim rulo böreğim.
Aynen.
Arkadaşlar bu.
Şöyle gösterelim. Bu şekilde sarılıyor.
Benim böreğim. Böreğim.
Evet. O zaman piştikten sonra görüşürüz.
Aynen öyle. Görüşürüz.
Arkadaşlar böreğimizin son hali bu.
Merhaba arkadaşlar. Tekrardan e, böreğimizin sonuna geldik ve şu an <laughs> börek fazla kalmadı.
Börek kalmadı. <laughs> Tanıtacak.
Onu söyleyebilirim.
Yedik. Afiyet olsun elhamdülillah.
Aynen, gerçekten çok güzel olmuş. Bir de tadına baktım hatta. Dur sizin yanınızda da bakayım.
Yani çok lezzetli. Gerçekten arkadaşlar. O zaman <laughs> evet.
Ağzım yanıyor. İmdat! Ağzım yanıyor şu an. Çok güzel olmuş ama dediğim gibi soğanı tuzla yapılmadıktan sonra bu börek gerçekten hani o kadar lezzetli olmuyor. Tuzla iyice ovuşturun. Ondan sonra atın her şeyi. Görün böreğin tadını. Tamam. Başka bir videoda görüşmek üzere tekrardan. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.